Merhaba arkadaşlar. on sekiz Haziran iki bin yirmi beş itibarıyla Türkiye'de altın fiyatları yükseliş eğilimini sürdürüyor. Gram altın yaklaşık dört bin on dört T L seviyesinden işlem görüyor. Çeyrek altın yedi bin doksan beş T L alış, yedi bin yüz altmış altı T L satış fiyatıyla dikkat çekerken yarım altın on dört bin yüz seksen sekiz T L'den alınıp on dört bin üç yüz otuz T L'den satılıyor. Tam altın yirmi yedi bin yedi yüz on T L alış ve yirmi sekiz bin iki yüz elli yedi T L satış fiyatıyla öne çıkarken Cumhuriyet altını ise ortalama yirmi sekiz bin iki yüz T L bandında alıcı buluyor. Altın fiyatlarındaki bu hareketlilik hem döviz kurlarındaki değişimlerden hem de küresel ons altın fiyatlarındaki dalgalanmalardan etkileniyor. Yatırımcılar özellikle gram altının dört bin üç yüz T L üzerindeki seyrini yakından takip ediyor. Günlük alışveriş veya yatırım amacıyla altın almak isteyenler için fiyatlar gün içinde anlık olarak değişebileceğinden güncel piyasa takibi büyük önem taşıyor.